Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Piyasalara bakacağız. Altına, dövize ve kripto paraları inceleyeceğiz sevgili dostlar. Yine bu hafta beklediğimiz önemli veriler var. O verileri hep beraber inceleyeceğiz. İstiyorsanız hemen başlayalım. İstiyorsanız şöyle hemen bir ekonomik takvimimizi açalım. Ekonomik takvimimizde bu hafta bizi bekleyenler nelermiş? Hemen şöyle gelelim. <clears throat> Bugün ee, Japonya'dan Tokyo Tüketici Endeksi gelecek. Yine Türkiye'den işsizlik oranı gelecek sevgili dostlar. Ee, Avrupa Merkez Bankası'ndan E C B para raporu gelecek. Türkiye'de parakende satışlar gelecek. Ve en önemli veri olan Perşembe günü A B D enflasyon verisi gelecek sevgili dostlar. Daha önce yedi nokta bir gelmişti. altı buçuk civarında bir enflasyon verisi bekleniyor. Yine işsizlik haklarından yararlanma başvurularını ne yapıyoruz sevgili dostlar? Bekliyoruz. Bu bize neyi gösteriyordu? A B D ekonomisinde resesyon var mı yok mu? O veriyi takip etmeye devam ediyoruz. Şöyle baktığımızda A B D'nin enflasyon oranını bir inceleyelim istiyorsanız. A B D'nin enflasyon oranı hangi seviyelerde yer alıyor ona bir bakalım istiyorsanız. A B D'nin enflasyon oranı gördüğünüz gibi uzun süreden beri bir düşüş trendinin içinde oluyor sevgili dostlar. Bu düşüş trendinin devam etmesi piyasalara da e, olumlu şekilde yansıdığını, ufak ufak yükselişlerin e, başladığını görüyoruz. Eğer Perşembe günü gelecek veri altı buçuk civarında beklenen bir veri gelirse piyasalar yine olumlu olarak ne yapacaktır sevgili dostlar? Yansıyacaktır. Ama böyle altı altı, altı yedi, altı sekiz gibi bir veri gelirse de piyasada geçici olarak bir düşme ne yapabilir sevgili dostlar? Görebiliriz. Anlık işlem yapan arkadaşlar da burada ne yapalım sevgili dostlar? Ee, uyaralım. Biliyorsunuz e, Fed'in toplantıları var. Bu ay Fed'in toplantısı yok. İlk Fed'in toplantısı Şubat ayının başında olması lazım. Tabii şöyle baktığımızda Şubat ayının başında bir Fed toplantısı var. Tabii gelecek enflasyon verisi de bizim için ne önemli? Ee, Fed'in ne düşündüğünü veya işte e, ne düşünebileceği ile ilgili yorum yapmamıza en büyük katkı sağlayacak unsurlardan bir tanesi. Yine bugün bu akşam e, Fed Başkanı Powell'ın konuşması var sevgili dostlar. Şöyle bir Twitter hesabımıza bakalım neler paylaşmış arkadaşlar. Fed'in takvimine göre Fed Başkanı e, Jerome Powell Salı günü yani bugün saat beşte Banka Sempozyum, Sempozyumunda Merkez Bankası'nın bağımsızlığı konusunda konuşacak sevgili dostlar. Tabi yaptığı bu da konuşmaların karşısında basın mensupları da ekonomiyle ilgili mutlaka e, ne yapacaktır sevgili dostlar?
e, sorular soracaktır. Yine gözümüz kulağımız bu akşam saat beşte Powell'ın konuşmalarında olacak. Yine bu hafta takip edeceğimiz önemli gelişmeler arasında, gerçi demin bahsettim ama ekonomik takvimimizde A B D'nin tüfe verisi bizim için en önemli verilerden bir tanesi. A B D şirketlerin kazanç raporları var. Bunları Para Havadis'te paylaşıyoruz. Bunları takip edebilirsiniz. Dün akşam itibariyle Amerikan borsasında bir düşüş geldi. Burada da belli kaz-, şirketlerin kazanç raporlarında düşüş olmasından dolayı da borsayı, Amerikan borsasını etkilediğini görebiliyoruz. Yine İngiltere'den gayri safi yurt içi hasıla gelecek. Euro bölgesine ait yine E C B para raporları gelecek. Ve Tokyo enflasyonu da bu hafta yine bizim takip edeceğimiz önemli unsurlardan bir tanesi geliyor. Yine Dünya Bankası küresel resesyon uyarısı yapmaya hazırlanıyor sevgili dostlar. Daha önce bahsetmiştik hatırlarsanız, bu kadar faiz arttırımının sonunda paranın piyasadan çekilmesi ve işsizliğin, e, doğmasıyla birlikte çoğu Avrupa ülkesinde, Amerika'da resesyon, hatta stagflasyonun geldiğini, e, geldiğini gördüğümüzü söylemiştik. Hatırlarsın, bununla ilgili bir, bir sene önce falan bir video çekmiştim. Onu da YouTube kanalımızda bulabilirsiniz. Resesyon ve stagflasyon diye ararsanız o da YouTube kanalımızda mevcut sevgili dostlar. Yani bu hafta şöyle baktığımızda bizi direkt etkileyecek tüfe verisi olduğunu görebiliyoruz. Lakin işte altına ve kripto paradan başka işte hisse senedi gibi benzer kalemlerde yatırım yapıyorsanız da diğer veriler sizin için önem arz etmektedir gibi gözüküyor sevgili dostlar. İstiyorsanız şöyle Powell'ın bir haber metnini bir açalım bakalım. Powell ile ilgili nasıl bir haber var onu bir okuyalım istiyorsanız. Şöyle bir yüzeysel bir bakalım. Tabii e, merkez bankaların bağımsızlığını konuşsa demin söylediğim gibi burada mutlaka Powell'a e, ne söyleyecekler sevgili dostlar? Sorularda soracaklar. E, F E D yetkililerin e, belli açıklamaları vardı geçtiğimiz hafta ve bu haftanın başında. E, bazı F E D yetkilileri yirmi beş baz veya elli baz puan faiz artışı beklediklerini ama bazıları elli baz istiyorum, bazıları yirmi beş baz istiyorum diye e, konuşmalar yaptıklarını gördük. Bunu da Para Havadis'te paylaştık. E, genel tabloya baktığımızda aslında bir elli bazlık bir e, faiz artışının biraz daha ağır bastığını e, görüyoruz gibi gözüküyor bu şu ana kadar. Tabii e, F E D Başkanı Powell'ın konuşması, bu hafta gelecek yine enflasyon verileri bunun nereye doğru gideceğini e, bize net e, söylüyor. Hatırlarsanız F E D bu zamana kadar hep işte e, enflasyonu düşürmesi zor ama çıkması kolay olduğunu söylemişti. O yüzden eline geçtiği bu enflasyon fırsatını yüzde ikilik, yüzde ikiye kadar indireceğim dedi enflasyon fırsatını hemen piyasalar yavaş yavaş açıkçası e, elini gevşetmeyi beklemiyor sevgili dostlar. O yüzden e, bu haberi okumanıza fayda var. Bu haberde de e, Fed'in e, ve F E D üyelerinin e, birkaç tane görüşüne yer vermiş. Bence güzel bir haber olmuş arkadaşlar. Evet, istiyorsanız hemen şöyle e, dolar endeksiyle başlayalım. Dolar endeksini daha önce size defalarca hatırlarsanız yüz üç ve yüz beş arasının önemli bir alan olduğunu, geçmişlerde, geçmiş e, videolarımızda yüz üç ile ilgili e, belli destek ve dirençlerin burada bizim için hayati önem taşıdığını, bu direncin kırılması doğrultusunda da piyasaların yüksek bir oranda yıkıma uğrayacağıyla ilgili videolar çekmiştik hatırlarsanız. Şimdi e, tabii piyasalar yükselmeye başlayınca Tabii piyasalar yükselmeye başlayınca şimdi işin tam tersi oldu. Artık dolar endeksi direncini destek yapmış konumda. Şimdi daha önce konuştuğumuz yüz üç ve yüz beş arasındaki kanalın e, tutun tutunamayacağı Perşembe günü gelecek enflasyon verisiyle net olacak. Tabii enflasyon verisinin çok düşük gelmesi veya beklenen seviyede gelmesi bu yüz üçteki e, dolar endeksinin direncini kıracak ve aşağı yönlü kırılamayan direnci kırılamayan direnci kırmasına neden olacak sevgili dostlar. O yüzden bu haftaki aslında gelecek enflasyon verisi uzun süreden beri kırılamayan dolar endeksinin belini kıracakmış gibi duruyor. Tabii verinin düşük gelmesi durumunda sevgili dostlar. O yüzden burada kritik bir alanda yer aldığımız için bu haftaki aslında enflasyon verisi benim için önemli, bu zamana kadar yayınlanmış en önemli enflasyon verilerinden bir tanesi gibi duruyor sevgili dostlar. Dolar T L parametresine baktığımızda dolar T L parametresinde şöyle açalım hemen. E, ani yükselişlerin e, yine ani alım satımların başladığını görebiliyoruz. Tabi burada e, belli nedenler var. Bu belli nedenleri biliyorsunuz. Geçen haftalarda e, size söylemiştik. Hemen buradan İstanbul Kıymetler Borsası'nın e, haritasını atlayacağım. Grafiğini atlayacağım. Şimdi uzun süreden beri on sekiz yetmiş beşi direnç olduğunu, bu direncin kırılamamasının en büyük nedenlerinden biri de e, paranın borsada yer aldığını söylemiştik sevgili dostlar. Şimdi istiyorsanız borsanın yükselişini niye bu kadar çok yükseldiğini bilmeyen arkadaşlar için e, önce bir hatırlatma konuşması yapalım. Biliyorsunuz doları zamanla düşürmek için ne yapmışlardı? Kur korumalı mevduat hesapları yapmışlardı. Ama doların uzun süreden beri yükselmemesi bu on sekiz elli, on sekiz yetmiş beş yatayında, hatta on sekiz otuz dokuza da diyebiliriz. Bu yatayda uzun süreden beri yatay halinde takip etmesinden dolayı kur korumalı mevduat hesaplarındaki gelirlerin, e, girenlerin gelirlerin azaldığını söylemiştik. Bunu da Türkiye'de iki tane farklı yatırım aracı var. Ya altına gidecekti ya da borsaya gidecekti. Altın da e, ons altın tarafından desteklense de dolar tarafından desteklenmediği için çok hatırlarsanız bin, bin elli seviyelerinde çok gezmişti. O yüzden bir borsaya doğru bir e, hücumun e, olduğunu, ayrıca biliyorsunuz Türklerde maalesef FOMO dediğimiz e, ben yatırdım şöyle para kazandım sen de yatır kelimelerinin çok olduğunu, bununla birlikte yükseldiğini, ayrıca yurt dışı yatırımcısı için de e, doların e, yüksek olmasından dolayı da borsamızın çok ucuz olduğunu, bu yüzden de İstanbul Kıymetli Borsası'nın beş bin beş yüz, beş bin beş yüz, beş yüz puanlara kadar ulaştığını, lakin bu alanların çok ciddi bir e, direnç alanı olduğunu, buralarda dikkat edilmesi gerektiğini, hatta daha önceki düşüşleri de Instagram hesaplarından takip edebilirsiniz. Twitter hesabından da bakabilirsiniz. Orada uyarmıştık. Şimdi beş bin beş yüz, beş bin beş yüz ve beş bin beş yüz alanlarının e, artık doyum noktasına geldiğini, buralarda ciddi düzeltmeler olduğunu ne yapmıştık sevgili dostlar? Söylemiştik. Şimdi bu vakitten sonra tekrar dolar T L'ye geçeceğim ama İstanbul Kıymetli Borsası'ndaki beklentilerimi söyleyeyim. Öncelikle beş bin puan seviyesine tutunmadan herhangi bir yeni kağıt işlemi yapmayacağımı e, kendime e, söylüyorum sevgili dostlar. Yatırım tavsiyesi vermediğimiz için kendimize söylüyoruz. Eğer burada bir direnç, e, burada bir destek çalışmazsa e, şu aşağıda gördüğünüz mavi alana kadar burada bir geri çekilmenin ne yaptığını sevgili dostlar gelebileceğini tahminlerimiz içinde yer alıyor. Eğer burada tutunamazsa, e, burada tutunamadığını gördüğümüz an ne yapacağız? Buraya kadar bir geri çekilmenin, şuradaki mavi alana kadar bir geri çekilmenin muhtemel olduğunu görebileceğiz. Yatırım için ne yapmak lazım? Ben yatırım için kendime şöyle diyorum. Ee, buraya tutum, tutunmayacak mı göreceğim. Eğer buradan kırılım gelirse de şu mavi alana dokunmadan ne yapacağız? Herhangi bir yatırım yapmayacağız. Tabii e, diğer dünya borsaları bir düşerken bizim borsamızda üç düşüyor. Burada da bunu söylemek lazım. Yani sadece Murat Hocam hani borsanın işte insanlar kar almak için mi işte kar almak için mi burada e, hisse senetlerini sattılar demek biraz yanlış olur. Tabii kar alım noktasına ulaştı. En büyük nedenlerinden biri bu. Diğer nedenlerinden biri de işte e, dünya borsaları dediğim gibi bazı enerji hisselerinin düşmesi, petrolde düşüş beklentisi gibi nedenlerden dolayı da bizim borsamızda bulunan enerji hisselerine düşüşleri görebiliyoruz. Ama genel olarak biliyorsunuz borsayı okuduğumuzda da temkinli olmakta fayda var diye düşünüyoruz. Tekrar hatırlatmak gerekirse beş bin puan seviyelerine tutunmasını bekleyeceğiz. Tutunamazsa da dört bin altı yüz, dört bin yedi yüz, dört bin beş yüz seviyelerine kadar bir işlem yapmayı düşünmüyorum açıkçası. R I X devam ediyor mu? Evet, R I X büyük oranda devam ediyor. Hatta dolar endeksini, dolar T L parametresine baktığımızda da şöyle açtığımızda da burada yükselen bir trendi görebiliyoruz. Yine Perşembe günü gelecek enflasyon verisine de dolar T L'nin etkisini düşünürsek Perşembe gününe kadar bir yatırım yapmanın çok mantıklı olmadığını burada ee, borsa için konuşmak gerekiyor sevgili dostlar. Gram altında yükselen tablomuz devam ediyor. Tabi burada biz bin iki yüzleri falan hedeflemiştik ama henüz ona ulaşamadık sevgili dostlar. Ama e, gram altında şöyle bir yükselen trendimiz var. Ne demiştik? Bu yükselen trendin altına kırmadıktan sonra biz bunu ne zamandan beri takip ediyoruz? Kasım ayından beri takip ediyoruz. Bakın Kasım ayından beri her zaman ne dedim? Buradaki yükselen pembe trendimiz var. Bu pembe trendimizin altına kırmadıktan sonra Gram altın için hedeflerimiz hala duruyor. Gram altında yıl sonuna kadar bin iki yüz lira hedefimiz vardı. Ona henüz ulaşamasak da şu anki hedefimizi bir iki bin yirmi üçün yıl sonu hedefini iki, iki bin liraya kadar yükselttiğimizi söylüyoruz sevgili dostlar. Burada tabii düşen enflasyonla birlikte, e, ons altının da yükseldiğini ne yapmıştık sevgili dostlar? E, söylemiştik. Şimdi önümüzde e, tabii enflasyon verisi var ama genel tabloya baktığımızda burada gram altın için şunu söylemek lazım. Enflasyon, e, A B D'deki enflasyon düştükçe, e, faiz oranları da geri çekilmeye başlayacaktır. Ayrıca resesyonla ilgili şüpheler de var. O yüzden insanlar hem resesyonla birlikte yeni para basılması, bastıkları parayı enflasyondan korumak için gram altına yatırmaları, yine A B D'nin, e, faizin düşmesiyle birlikte faizin para getirmesi, getirmemesinden ötürü yine ons altına para yatırmasıyla birlikte burada ons altında bir yükselişle birlikte gram altında bir yükselişin gelmesi, e, ve yukarı doğru bir yol alması muhtemel gibi gözüküyor. Tabii aynı şey kriptolar için de, e, konuşmak gerekir ama kriptolarda hala bu F U D haberleri devam ediyor. Biraz onlardan da bahsedeceğiz. O yüzden, e, şu an o F U D haberleri geçene kadar gram altın yatırımları biraz daha avantajlı gözüküyor. Burada tabloya baktığımızda, şurada tabloya baktığımızda gram altın için tekrar bir alım şansı vermese bile bin yüz seviyelerinin tekrar bir alım şansı eğer olursa, piyasada bir dalgalanma olursa şurada bin yüz seviyeleri, bin yüz yirmi seviyelerinde iki tane alım fırsatını ne yapılabilir? Değerlendirebileceğini söyleyebiliriz. Yani şöyle tuttuğumuzda, şöyle baktığımızda bin yüz civarında bir alanın ve, e, biraz daha hani ben uzun vade düşünüyorum, hemen satmıyorum, para bana lazım değil derseniz de bin yüz on yedi, bin yüz yirmi, burada çok makas aralıkları gerçi çok var ama hani tutturabilirseniz diye söylüyorum. Bu alanlar tercih edilebilecek alanlar gibi gözüküyor sevgili dostlar. Hani online alıp satabiliyorsanız veya işte başka bir platformdan eş denk alabiliyorsanız buralara alım emirleri koyabilirsiniz. Gümüş, gümüşte ise on beşe çok yaklaşmıştık. Yıl sonu hedefimiz on beşti burada. E, çok yani değmesek de çok yaklaştığımız gibi gözüküyor. O, e, gümüş altın, gümüş gram, gümüş de, <laughs> gümüş de burada on dört on beşte tekrar alım fırsatı olarak gözüküyor. Buradaki yıl sonu hedeflerimiz de yirmi beş otuzlarda gibi gözüküyor. Tabii yıl sonu hedeflerimizi büyütebiliriz enflasyon gelmişine göre. Çünkü gümüş biraz daha gram altına göre oynak. Kesin gümüşle ilgili yıl sonu hedefine biraz daha çalışıp sizlere söylemem gerekiyor diye düşünüyorum. Evet. Demin bahsettiğim gibi Amerikan borsalarında da dün akşam bir düşüş gördük. Buradaki en büyük düşüşün nedenlerine de şöyle bir bakalım son ekranımızda. Bunları size ben, ee, çıkardım. Buradaki en büyük nedenlerinden biri de e, teknoloji, ham madde ve kamu hizmetleri sektörlerindeki hisselerin artışıyla yükseldi. Sağlık, tele-, telekomünikasyon ve petrol ve gaz sektördeki hisselerin düşüşüyle de düştü. Yani şöyle baktığımızda işte, e, petrol ve gazda Genel olarak bir geri çekilme var. O geri çekilmeyle birlikte düşen hisse senetleri var. O hisse senetleriyle birlikte de dünya borsalarında da bir düşüşün olduğunu ne yapabiliyoruz sevgili dostlar? Görebiliyoruz. Tabii şöyle baktığımızda yine e, para havadisi açalım. Para havadisine baktığımızda şu endekslere geldiğimizde burada e, sıfır nokta on dörtlük bir e, dünya borsalarında düşüş varken e, BIST yüzde üç nokta yirmilik bir düşüş olduğunu görebiliyoruz. Tabii dediğim gibi yani burada dünya borsalarındaki düşüşün e, bunu tetiklemesi ayrıca bizim dediğimiz işte doyum noktasına gelmesi ve orada hala bir istikrarın sağlanamasından dolayı burada düşüşleri ne yapabiliyoruz sevgili dostlar? Görebiliyoruz. Amerikan on yıllık tahvillere baktığımızda Amerikan on yıllık tahvilleri yine aşağıdaki destek seviyemize, şuradaki halka seviyesine yaklaştığında tekrar yukarı yönlü bir yükselişin geldiğini görebiliyoruz. Bunun en büyük nedeni bu hafta gelecek TÜFE verisi. TÜFE verisi belki, belki umudu olduğundan dolayı burada üç altmışlara göre bir deneme yapılabilir. Ama dediğimiz gibi TÜFE verisi, enflasyon verisi düşük gelirse Amerikan tahvilleri üç nokta dört yüz yirmi sekize doğru geri çekilme yapılabilir. Petrolde dediğimiz gibi bir düşüş var. Bununla birlikte benzinde de bugün bir indirim bekleniyor aslında sevgili dostlar. E, benzinde indirim gelir mi? Ona bakalım hemen e, soldaki tablomuzda. E, evet. altmış üç üç kuruş civarında bir indirim e, bekleniyor sevgili dostlar. Bir indirim bekleniyor. Burada e, eğer bir sıkıntı olmazsa altmış üç kuruş civarında benzine bir indirim bekleniyor bu düşüşle beraber. Tabi burada e, artık e, petrol tarafından Fed'in korkusu azaldı. E, işte Perşembe gelecek TÜFE verisi de e, düşük gelirse burada Fed tarafından e, bir sert faiz artışları korkusu kalmadığı için burada e, petrol önümüzdeki günlerde eğer Rusya-Ukrayna işte savaşından ötürü Rusya'nın tavan fiyat uygulaması ıvır zıvır gibi bir senaryo çıkmazsa da burada bir yataya bağlayacakmış gibi gözüküyor ama bunu takip edeceğiz tabii. Yani bu enerji e, hisseleri, enerji e, krizi, artık ne enerjiyle ilgili ne derseniz deyin, kış ayı olduğu için burada böyle yüksek dalgalanmaları ne yapabiliriz sevgili dostlar? Görebiliriz. İşte savaştan etkileniyor, e, birim fiyatlardan etkileniyor, hava kış şartları bazı ülkelerde çok ağır oluyor, onlardan etkileniyor. O yüzden biraz daha burada enerji hisselerine yatırım yaparken oynaklığı biraz daha ne yapmanız lazım sevgili dostlar? Bilerek yapmanız, yani oynaklığı e, olacak mantığıyla düşünmeniz lazım. V I X dalgalanma endeksi, volatilite endeksi dediğimiz endekse baktığımızda ise burada aslında şöyle bir yatay seyrin izlediğini görebiliyoruz. Hala piyasaların risk iştahının yüksek seviyede devam ettiğini görebiliyoruz sevgili dostlar. O yüzden burada ee, bunu birkaç gün bence takip edin. Yani çarşamba yarın, çarşamba günü, hatta veri gelene kadar perşembe günü şu V I X endeksine bir bakın. Bu size üç aşağı beş yukarı TÜFE'nin nereye gideceğini, nasıl geleceğini gösteren verilerden bir tanesi. Tabii bunu böyle E, detaylı incelemeniz lazım. Biz burada e, şöyle açtığımızda şöyle anlık mumları takip ederseniz burada size üç aşağı beş yukarı bilgi veriyor sevgili dostlar. Bu da sizde size bir tüyo olsun. Burada çünkü insanlar e, genel piyasaya yatırım yapayım yapmayayım diye çoğu kişi zaten bu veriyi ne yapıyor? Kullanıyor. Evet, e, dediğimiz gibi bugün bu haftanın en önemli verisi TÜFE. Hemen hızlı hızlı kripto paralarda geçelim. Kripto paralarda özellikle Bitcoin'de şöyle e, en son çizikler atmıştım hatırlarsanız. Bu çizikleri destek ve direnç olarak izleyebilirsiniz demiştim. Burada şu çizgiyi kırar kırmaz yükselişine, bu çizgiye geldiğinde kıramadığında düşüşünü, tekrar bu çizgiyi kırdığında yükseldiğini ve benzeri hareketleri ne yapabiliyorsunuz sevgili dostlar? Görebiliyorsunuz. Yani e, son iki üç haftada dört beş tane yere tutturmayı başarmışız burada. Yine şu alttan gelen yükselen trendi kıramadığını, buradan tekrar bir düzeltme olduğunu görebiliyoruz. Tabi burada şurada elde edilen bir kar, kar var Bitcoin'de. Bu karın bir düzeltmesi olacağını görebiliyoruz. Ama Perşembe günü dediğimiz gibi enflasyon verisinin düşük gelmesiyle birlikte burada düzeltmeler olabilir. Tabi derdimiz sadece bu değil. Derdimiz başka şeyler de var. Şimdi Binance ile ilgili F U D haberleri devam ediyor. Yani Binance'in e, Forbes'un bir haberi var. E, Forbes'un araştırmasına göre Binance'in varlıkları son iki ayda düşüş yaşamış. Yani baktığımızda yüzde on beşlik bir e, ham maddesinde, ham parasında diyelim bir kayıp var. Tabii piyasaların düşmesiyle beraber yaklaşık on iki milyar dolar civarında bir e, paranın e, kaybettiğini görebiliyoruz. Tabii insanlar bunu direkt olarak işte e, Binance batacak mı, çıkacak mı gibi kaygılarından dolayı da Binance'in biliyorsunuz kripto para sektörünün en büyük borsalarından bir tanesi. Onunla ilgili burada bir geri çekilmeyi etkilediği gibi gözüküyor. Yine Huobi Kore'nin e, bağımsızlığını ilan etmesiyle ilgili bir şey var. Burada e, onunla ilgili bir haber çıkmış piyasaya. Yani Huobi e, Kore'deki şubesi ben kafama göre bir e, borsa olacağım demiş. Burada ister istemez token'ın bir düşüşü gelmiş. Justin Sun buna el atmış ama tabii bir piyasada böyle bir haber gelince de piyasada korku devam ediyor. Yani kripto para piyasasında korku pompalamaya devam ediyorlar. Korku pompalamaya devam ettiği sürece de Bitcoin grafiğinde gördüğümüz gibi kafasına vurmaların devam edeceğini görebiliyoruz. Demin bahsettiğim gibi işte hani biraz altın biraz daha şu an mantıklı gözüküyor. Ama cesaretli delikanlı olan alttan almaya devam eder. Mesela ben on altı on yediye vurmadan on altı sekiz yüzlerde şöyle ufak yatırımlarım vardı kenarda bozup al sattığım. Onlarla hep beraber kripto para almıştım. Ee, şey Bitcoin almıştım, çok özür dilerim. Şu seviyelerde bir yerde aldım büyük ihtimal. Şu seviyelerde bir yerde aldıysam bir dakika.
Hemen şurada bizim şeyimiz oynamış. Yani şu seviyelerde bir yerde aldım hatırlarsam. Şöyle şurada bir yüzde ikilik, yüzde üçlük karım olmuş. Tabi buralarda alma işi cesaret işi. Çünkü piyasalarda hala çok F U D var arkadaşlar. İşte Binance batarsa ne olur, şu batarsa ne olur diye. Burada Binance'in batması durumunda on beş bin dolarlar tekrar ne yapılabilir? Test edilebilir. O yüzden piyasada korku F U D'larına dikkat etmek lazım. Şu an e, bununla ilgili, bununla ilgili bir video çektim hatırlarsanız. Hemen şurada büyük kripto çöküşü ve arkasından gerçekler. Bu videoyu mutlaka seyredin. Bu videoya özenle hazırladık videoyu. Kripto para piyasası nasıl çöktü? Ee, bundan sonra neler bekliyoruz diye bu videoyu mutlaka seyredin. Videonun altına linkini bırakacağım. Bu video önemli. Evet, şimdi kripto para e, sektöründe e, Bitcoin'e baktıktan sonra e, bir de e, Tether dominansına bakalım. Tether dominansının da e, artık e, düşüş trendine, Bitcoin yükselmesiyle birlikte düşüş trendine girdiğini görebiliyoruz. Ama burada sekizlerde bir güçlü bir desteğimiz var. Bakın sekizlerde güçlü bir desteğimiz var. O yüzden bu desteğin de altına inmesi bizim için önemli. Yine Perşembe günü enflasyon verisiyle birlikte eğer enflasyon verisi beklenenden düşük gelirse ve piyasada F U D haberleri kesilirse sekizi kırmış oluruz. sekizi kırdıktan sonra da yine kripto para piyasasında bir yükseliş trendini ne yapmış oluruz sevgili dostlar? Görmüş oluruz. Basılan Tether'lerde yatay tablo devam ediyor. Burada büyük bir arz talep ilişkisi yok. Yani kripto para sektörü de ben artık hazırım diyor. Az beni salın diyor sevgili dostlar. O yüzden temkinli olmaya devam ediyoruz. Buradaki bu trendin kırılması doğrultusunda tekrar bir trend çizelim. O nereye gidecek? Eğer orası kırılırsa tekrar bir trend çizelim bakalım. O nereye kırılırsa. Yani o da ortalama olarak şöyle baktığımızda artık aslında burada e, trendin yavaş yavaş önünün açıldığını görebiliyoruz. Yani burada on yedi bin beş yüz civarında bir alana gidecek. on yedi bin beş yüz civarından sonra da on yedi bin sekiz yüz civarında bir alana gidecek gibi gözüküyor. Aslında şöyle e, günlük bazda istiyorsanız bir E M A'lara bakalım. Şöyle E M A'ları açtığımızda zaten bu tablo bize üç aşağı beş yukarı hedefin neresi olduğunu gösteriyor. Hedefin on sekiz bin civarında bir alan olduğunu gösteriyor. Yani şuradaki eğer on yedi bin iki yüz elliye, hatta bunu yazalım istiyorsanız on yedi bin yüz otuz beş civarında bir desteği var bakın günlük bazda. Eğer bu destek tutunursa da günlük bazda on sekizlerin hayal olmadığını ne yapabiliyor sevgili dostlar? Görebiliyoruz. Aynı tabloya da haftalık bazda bakalım istiyorsanız. Haftalık bazda da biraz daha ekmek yememiz lazım gibi gözüküyor. Şöyle baktığımızda eğer haftalık bazda günlük bazda tutunursa da günlük bazda on sekiz binin kırılması demek de haftalık bazda tekrar bizi on sekiz bin beş yüz doların üzerine götürecek gibi gözüküyor. Yani şöyle istiyorsanız günlük bazda bir daha yorumlayalım. Günlük bazda ne diyelim? TÜFE verisi beklenenden düşük gelirse eğer, eğer F U D haberleri de bize sallamazsa hedefimiz on sekiz bin dolar civarında bir alan gözükebilirsiniz. Hani kısa alsatçılar için on yedi binde işleme girenler için on sekiz binde tekrar bir kar izolasyonu Almasında mantıklı gibi göze, gözükebiliyor. Eğer on sekiz binde tutunan bir e, kripto para görürsek de on sekiz bin beş yüzü Bitcoin'de görürsek de on sekiz bin beş yüz yukarı yönlü kırılacağı gibi gözüküyor sevgili dostlar. Bu haftalık bizden bu kadar. E, yani kriptolarla ilgili çok anlatacak bir şey yok. E, insanların da moralleri bozuk uzun süreden beri. O yüzden hani böyle ufak alım satımcılar haricinde, e, anlık alım satımcılar haricinde e, yatırımcılar için çok bir şey söylenecek bir şey yok. Sadece e, dünya piyasalarının düzelmesi demek bizim biraz daha geç de olsa düzelmemiz anlamına gelecek. Biraz daha geç olsa da arkadan gideceğimize inanıyorum ben. Tabii dediğimiz gibi bu büyük borsaların batma durumu olmazsa eğer, F U D haberleri de kesilirse eğer, biraz daha böyle ilkbahara doğru e, biraz daha mutlu bir seviyeye ulaşacağımıza e, düşünüyoruz sevgili dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere.